Yıl 536 ve dünyada bir şeyler fena halde ters gidiyordu. Avrupa, Orta Doğu ve Asya'daki insanlar aynı korkunç olayı bildiriyordu. Güneş, kalın ve amansız bir sis bulutunun arkasında kaybolmuştu. Bizanslı tarihçi Prokopius, güneşin ışığını ay gibi parlaklıksız bir şekilde yaydığını ve tutulmuş bir güneşe fazlasıyla benzediğini yazmıştı. Ama bu karanlık dakikalarla sınırlı değildi. Tam 18 ay sürdü. Kıtalar boyunca sıcaklıklar düştü. Yaz ortasında kar yağdı. Tarlalardaki ekinler kurudu. Bu, yerel bir felaket değil, küresel bir çöküştü. Gökyüzü griye döndü. Dünya, sanki devasa bir şeyin yasını tutuyordu. Çin'de yaz hasadı başarısız oldu ve gökten sarı tozlar yağdı. İrlanda yıllıkları, 536 ve 539 yılları arasında yaşanan büyük bir ekmek kıtlığından söz eder. Mezopotamya'da tarihçiler, kararan bir güneş ve yaygın kıtlık rapor etmişti. İnsanlar bunun dünyanın sonu olduğuna inanıyordu. Bir